Soru 14. Bir iş yerinde maaşlara zam yapılacaktır. İşveren çalışanlara aşağıdaki gibi iki farklı zam seçeneği sunmuştur. Bu seçeneklerden daha karlı olduğu için Ayten birinci seçeneği, Nurten ise ikinci seçeneği tercih ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ayten yani %10'u tercih ediyor, Nurten ise 250 lirayı tercih ediyor. Şıkları denememiz lazım. Zam almadan önce Nurten'in maaşı tam sayı cinsinden en fazla 2499 liradır. Şimdi Nurten eğer ikinci seçeneği tercih ediyorsa Nurten için arkadaşlar ikinci seçenek daha mantıklı olmalıdır. Ben Nurten'in maaşına arkadaşlar N diyeyim, Ayten'in maaşına da A diyeyim. Şimdi Nurten arkadaşlar 250 lira onun için daha mantıklıysa 250 lira neyden büyük olmalıdır? Maaşına yapılacak olan %10 zamdan maaşı ne kadardır? N demiştik. %10 zam da 10 bölü 100'dür. Bu da 1 bölü 10 yapacaktır sadeleştirirsem. Yani arkadaşlar 250 büyüktür N bölü 10. Eğer ben her tarafı 10 ile çarparsam buradan arkadaşlar ne olacaktır? N, tabii şu onlar sadeleşecektir. N küçüktür 2500'den. Nurten'in maaşı tam sayı cinsinden en fazla 2499'dur. Evet, 2500'den küçükse en fazla arkadaşlar bu olacaktır. Yani A şıkkı doğrudur. Zam almadan önce Ayten'in maaşı 2500 liradan fazladır. Şimdi Ayten için benzer bir şey yapmamız lazım. Ayten birinci seçeneği tercih ettiğine göre Ayten çarpı 10 bölü 100 yani %10 zam büyüktür. Bu sefer 250 liradan olması lazım. Buradan sadeleştirdiğimizde A bölü 10 gelecektir. O da büyüktür 250. Her tarafı 10 ile çarptığımızda A büyüktür 2500. Yani bu da doğrudur arkadaşlar. Zamlar sonrasında Ayten ve Nurten'in maaşları eşit olmuştur. Arkadaşlar bununla ilgili bizim hiçbir fikrimiz yok. Cevabımız C şıkkı. D şıkkını yine kontrol edelim. Nurten Ayten'den daha az maaş almıştır. Arkadaşlar Ayten'in maaşı 2500'den büyüktür. Nurten'in maaşı ise 2500'den küçüktür. Yani bu şık doğrudur arkadaşlar.